üç. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle, bu kasede böyle e, kağıtlar var. Bunun içerisinde de bazı renkler yazıyor ve hangi renk çıkarsa o tarz şeyler yiyeceğiz.
Evet. Yiyor.
Evet.
O zaman Esil'le başlıyoruz.
Başla seç. Mezarın aldığını seç. Ne çıktı? Mor. Şey kapatalım.
Ama bu beyaz içisi.
Sıra bendeydi.
Beyaz.
İçi
Yok, dışı bakın mor. Biz dışına bakıyoruz, içine bakmıyoruz.
Abla sıra bende.
Tamam, tek.
Bir sıra bende. Çektim.
Ne çiçeği?
Ben de çektim.
Kahverengi.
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 Şöyle.
Arkadaşlar bana da kırmızı çıktı.
Kırmızı.
Şöyle.
Bakın bu benim en sevdiğim. En sevdiğim gofret.
Onu da ben seviyorum.
Arkadaşlar herkes bunu istiyordu. Bana şans çıktı.
Evet. <laughs>
Açılmıyor, açsana.
İsteyen birazcık verir.
Hı?
Bunu isteyen birazcık verir.
Yok, vermem ki ben. Bu benim en sevdiğim. Başka bir şey istemiyorum ben.
Anam bu kırmızı. Bak.
Ye ye, bir şey olmaz.
Çok güzel arkadaşlar. Serinledim.
<laughs> Zaim ne yapıyorsun?
Çocuk işi.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi geçiyoruz diğer tura.
Esil'in sırası şimdi tekrar.
Evet.
Bakalım.
Esil bir dakika, Esil okusun hangi renk olduğunu.
Ben bunu arkadaşlar bunu çok seviyorum ben.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Sıra sende miydi? Bende değil miydi?
Ha, eskiden küçük olan benim.
Ha tamam.
Bir, pardon küçük dedim o, o
<laughs>
Açıyorum.
Ben de çekeyim o zamana kadar.
Turuncu arkadaşlar. Turuncu eşyamı getireyim hemen. Atalım bunu.
Turuncuyu koydum.
Abla sen de çek, ben de getireyim seninkini.
Bakalım. Kırmızı.
Kırmızı çıktı, getireyim.
Ona, ona hep kırmızı tutuyor ya.
Evet, kırmızı çıkıyor.
Bana turuncu, ablama da kırmızı.
Çok sanmışsın.
Ben bunun üzümlüsünü değil de şeyini seviyorum. Ee, hangisiydi o?
Siyah.
Çikolatasını. Kakaolusunu.
Ka kakao.
Evet. Yok, kakao muydu? Puding miydi?
Puding ne?
Neyse, her boş ver neyse.
Kek, kek, kek yani.
Kek o be.
Çikolatalı kek.
Bu da kek.
Evet. Ben bunu açamıyorum ya hiç.
Dur ablacığım açayım.
Şöyle çok güzel arkadaşlar.
Hepsi açtım. Al bakalım ablacığım.
Bunun içi çok güzel arkadaşlar.
Evet ben de çok... Ama baldan yapılıyor bu.
Ye.
Ben yerim. Uzun çıktı.
Birazcık ben bana sakız gibi geliyor.
Arkadaşlar şimdi üçüncü... Hadi Esil başla yine sen.
Seç Esil.
E bu sefer ben başlıyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam ben başlıyorum.
Sonra ben geliyorum arkadaşlar.
Bakalım hangi renk? Yeşil, yeşil çıktı.
Ha, herkes renklerini ezberlese hep kalkıp yapamam.
Yeşil çıktı.
Ee, büyükten şöyle arkadaşlar en alttan alacağım. En alt nerede? En alttan şunu seçtim.
Alayım bunu.
Sıra bende.
Esil'in inanılmaz bir şey.
Ne çıktı?
Benim üstümdeki renk.
Sarı.
Sarı.
Kırmızı.
Neydi renkleriniz?
Alayım bunu.
Benimki kırmızı.
Yeşil.
Yeşil, sarı, kırmızı.
Aa arkadaşlar.
Bakın bu da kırmızı çıktı.
Ablamın üstüne bakın. Yeşil. Ben, bende de sarı.
Yeşil.
Esil'in rengi uymuyor zaten.
<laughs>
<laughs> Ama
Yeşil.
Kırmızı yok mu üzerinde?
oluyor oluyor.
Yeşil.
Bakın benim can var yeşil.
Yok sen kırmızısın.
Yeşil. Arkadaşlar yeşil, kırmızı, sarı.
Ha kırmızı.
Getiririm.
Arkadaşlar bu çıktı bana yeşil. Bunu hiç sevmem ben. Asla.
Esil'e de...
İnsan.
Yiyeceğiz. Yiyeceğiz ama.
Bekle, siz yiyorsunuz da ben nasıl içeceğim? Pipet yok, pipet yok.
Hiç. Nasıl yok? Bakayım.
O da bakın.
Dur.
<laughs> Arkadaş pipet yok.
Pipet orada ya. Pipetimi açmış.
Şimdi arkadaşlar.
Ben kendisi açmış.
Tamam açayım.
Arkadaşlar çok şanslıyım. Geçenki sefer bana şöyle çikolatalı çıkmıştı. Şimdi muzlu çıkıyor.
Evet ya çok şanssız aynı.
Ya diyorum ki bir tane var, al iç.
Evet.
Yok diyorsun.
Tamam ben bir tane al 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 al.
Gerçekten mi? Al ben bir tane. Hayır ben bir tane vereyim.
İlk siz iç.
Hayır benim olacak.
Hayır öyle yok o zaman.
O zaman olmaz.
Birazcık vereceğim. Sen de birazcık ver.
Tamam. İç.
Ya ben de içmek isterim.
Bir tane var mı hiç?
Yok yok içmem. Boş ver. Benim yeter, ben fazla yemem, sevmiyorum.
Bunun çikolatası da var ama. Evet ama biz biz bunu hiç görmüyoruz.
Geçelim diğer tura arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki hepsi Zaim'in içeceği çıktı. Bize hiç çıkmadı.
Evet.
Ben de boğazım kurudu şu anda ama su da içemiyoruz. Bunlar, bunlar dışında hiçbir şey içemiyoruz.
Evet seç seç, boş ver seç.
Evet.
Şimdi ortadan başlasın.
Tamam. Tamam hayır senden başlıyor.
Orta. Küçük büyük gidelim.
Hayır orta, küçük, büyük.
Heh.
Tamam.
En büyüğü bu tabii ki.
Mavi.
Mavi çıktı.
Ben aldım.
Mavi hiçbir şey yoktu ki.
Es.
Vardı.
Ben seçim ya. Ya küçük küçük hadi.
Ha evet.
Çok.
Ne?
Bakayım.
Turuncu.
Turuncu çıktı.
Ezberle.
Ha?
Benim çıkacak.
Neyi?
Turuncu.
Yine yeşil.
Hmm.
Yeşil. Turuncu.
Bak yeşil.
Turuncu.
Mavi, turuncu.
Be- benim de turuncumu dedi.
Şimdi arkadaşlar valla en sevdiğim baharatlı olanı.
Aa!
Bu peynir olanı fazla sevmiyorum.
Abla. Abla şey.
Yo vermiyor ki. Vermeyeceğim.
Bu da çok susatıyor insana.
Vereyim mi biraz?
Ben sana
Dur ben vereyim ya.
Açılmıyor.
Benimki de açılmıyor.
Benimki de açılmıyor.
Ver açayım.
Abi böyle açılıyor ya, ben de üstten yırtmaya çalışıyorum.
Tek attım.
Ben açtım açtım açtım.
Gitmiyor bu.
Bir tane ver, ben sana veririm.
Değiş tokuş. Sana yok ise değiş tokuş.
Niye?
Esra yalan söyleme ya. Sen bunu çok seviyorsun.
Evet ama seviyorum. Şunları hiç sevmiyorum. Şu bisküvileri. Susadım ya bununla.
Efendim?
Susadım ben bununla.
Evet ya, su içemiyoruz.
Ay onu bırak ya, ben çok susadım. Bir de iki tane meyve çikolata içtim, bir tane de muz içtim.
Bir de muzlu için. Yalan söyleme, sen nasıl içeceğim?
E başta da içecek yok.
İçseydin gelirken.
Ne?
İçseydin. Niye içmedin?
Oyun böyle kuralı.
Hayır diyorum ki video başlamadan önce suyu içip gelseydin.
Ha?
Niye içmedin değil mi?
Ben içtim iki bardak.
Ana ben niye?
Ben de içtim.
Ya.
Öyle şimdi susarsın. Geçelim diğer tura. Evet arkadaşlar, şu anda sadece kahverengi kaldı. Mavi kaldı, bir de yeşil kaldı. Ee, üç, burada galiba üç dört renk falan var arkadaşlar. Şimdi geçelim. Ee, büyük, küçük, orta. Baş.
Evet tamam, ben başlıyorum. Kahverengi.
Tamam. Rengi
Ben yok, eski seçsin sonra benimkini getirirsiniz.
Kesin yeşil çıkacak.
Yeşil çıkmış zaten, belli oluyor.
Tamam.
Bakın yeşil. Sıra Zaim'de.
Mavi. Tamam.
Mavi çıktı.
Mavi. Mavi bir şey var mı?
Ne?
Ne?
Evet.
Benim yeşil. Yeşil miydi benim?
Ye Hayır, bu niye yeşildi?
<laughs> Yeşil.
Şey
Benim
Kahverengi.
kahverengi.
kahverengi. Ben nerede unuttum?
Yeşil kahverengi.
<laughs> Sevimli mavi mavi.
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 Arkadaşlar unuttuk ya.
Şöyle.
Arkadaşlar yine en sevmediğim şeyi getirdi.
Ben onu seviyorum.
Mavi. Hadi yiyelim pop.
Ana bu da çok susatıyor.
Neyse bu da güzel.
Bu tuzlu çünkü.
Evet, Esin çok mutluyum.
Ha.
Pes edebilirsin aslında ama e, ha, oyundan çıkabilirsin su içmek için.
Pes ederdi.
Değil mi arkadaşlar?
Hayır, pes etmeyeceğim.
Bir kişi pes etmedi bence.
Ama birisi pes et, ettiği an o kazanıyor. Sonra da onu bir tane bir oyuncak alacak. Bana.
Arkadaşlar zaten üçümüz de pes etmediğimize göre üçümüz de kazanacağız bu oyunu.
Ben açamıyorum ya.
Ya! Sıktı bu beni.
Açayım mı ben? Açabilirim.
Bak aldım böyle.
Arkadaşlar ben yiyemeyeceğim.
Dur açayım ben. Bakın tırnaklarım uzun benim. İşe yarıyor uzun tırnak. Bakın direkt deliktim, deldim. Al. <laughs>
Derdim. Derdim diyor.
Sen onu nasıl yiyorsun ya? O, o hiç güzel değil. Ben onu hiç sevmiyorum.
Ya yalan atıyor arkadaşlar. Bizi sevmiyorum diyor.
Hayır döktün ya. Onu da ağzına atma. Belki mikrop olur.
Ne oldu? <laughs> Deldim tırnağımla.
Geçelim bence diğer tura.
Evet. Çünkü ben çok susadım.
Arkadaşlar şimdi bakın. Burada iki tane kağıt kaldı ve biz üç kişiyiz.
Evet.
Ondan dolayı ne yapacağız?
Taş, ka, taş, kağıt, makas.
Taş. Onu mu yapalım?
Evet.
Evet.
Maalesef onu yapmak zorunda çünkü iki tane var. Kime çıkacağını bilmiyoruz.
Tek hakkımız var. Bir tanesi gel.
Hayır, üçümüz birden.
Tamam.
Hadi. Taş.
İki kişi yenilirse ne olacak?
Ne?
İki kişi yenilirse ne olacak? Şöyle yapalım. Benle sen yapalım.
Dur üçümüz bir deneyelim bakalım hadi. Es.
Olmazsa benle Esil sonra kazanan Nazar yapar.
Hadi.
Taş, makas.
Hı?
Ben bunu yendim.
Ben de seni yendim.
Bir puan. Üçte üç olan kazanıyor arkadaşlar.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Esil iki puan, biz, biz bir puan.
İki puan mı? Ha evet, iki puan değil mi?
Evet.
Evet. Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben bir puan aldım. Esil üç oldu. Esil'in tamam. E sen şimdi oynamıyorsun, sen kazandın.
Sen kazandın evet.
Ben iki.
Arkadaşlar şans dileyin.
Ben oynayacağım.
Ben ben iki, sen bir.
Ben oynayacağım.
Evet sen oynuyorsun.
Sen bir, ben iki. Hadi.
Hayır. Taş, kağıt, makas. <laughs> Yendim. Erkek arkadaşlar bir de şöyle bir şey biliyorum ben. Erkekler ilk yaptıklarında hep bunu yapıyorlar. Bu da şeyi sembolize ediyormuş. Ondan dolayı ben de bunu yaptım. Çünkü biliyordum böyle yapacağını. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Hayır.
Bir tane sana hakkın kaldı.
Hadi hadi. Hadi bir hakkın kaldı. Hadi.
Ben kazandım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Ya.
Ya! Ben kazandım. Hadi Zaim sen git git biraz otur orada ağla köşede hadi. Arkadaşlar şimdi biz seçiyoruz.
Durun şöyle atayım yere. Alan alır.
Kim önce alarsa.
Attım.
Tamam aldım.
Yeşil.
Yeşil kahverengi tamam.
Yeşil benimle. Kahverengi.
Yeşil.
Sana içinde.
Aa, iyi ki bu bana çıkmadı. Ben bunu hiç sevmiyorum.
Ben onu çok seviyorum ya.
Ya hiç güzel değil.
Güzel güzel.
Zaim sen bıraksana, ne yapıyorsun? Sen git köşede bir köşede ağla yani. Bak orada bir tane köşe var. <laughs> Oraya git. Hadi kıydım, kıyamam ya.
Odamda.
Vereyim mi biraz?
Vereyim mi? Sen onu çok seviyorsun.
Bak kokla biraz.
Arkadaşlar ya acısını bu için sen görüyorsun. Diğer videoda eğer istiyorsanız esin üstüne on neydi?
Bu?
Onunla yumurta dökmemizi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır yumurta.
Söz. Hadi aç.
Ben yumurta içmeyeceğim ama.
E, tamam iç mi dökeceğim ki?
Tamam içeceğim.
Dökecek miyiz?
İçmeyeceğim yumurta.
Tamam iç mi dökeceğiz?
Üzerine dökeceğiz.
Tamam yumurta içeceğim.
Dökeceğiz. Hayır. Şurada bir şey. Oha o ne? Siz de.
<laughs> Ödüm kopardı. Korktum ya oradaki şey burada. <laughs> Ben arkama bakıyorum ne var acaba?
Orada da bir, bir tane odada ayna var ha. Ben de oradan korktum. Ben zaten aynı, aynı ben de varım.
Zaim sen çakal.
Böyle arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz lan. Ben nasıl kandırdım bunları hemen? Bak buna da korkudan baktılar tabii bakacak da. Ben olsam ben de bakarım. Ama bir anda aldım yaktım. Ağzıma attım.
Kiminkini aldın? Çok güzel değil mi? Ama içinde çikolatalı yoktu ki.
Evet ya hiç güzel değil. Yemeyeceksin ki sen. Daha çıkmadı.
He, ben çıktım oyundan değil mi?
Evet sen şu an oyunda değilsin. Sen köşede git ağla demişsin, sen gitmiyorsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. İyi geceler. Tatile gitmeye görüşürüz.
Be. <laughs> Zaten ayna dışı.
Ben geldim.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın kalp atmayı.
Kalp yok ki. Ne dedi?
Kalp
Like atmayı diyelim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
yapmayı unutmayın.
Yorumlarda siz kalp atın yeter.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Lütfen.
Bundan daha da eğlenceli videolar gelecek size. Söz veriyorum arkadaşlar.
Evet.
Kanalımızın abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Abone olursanız geldi bize indirdiğimiz videolardan hemen haberdar olursunuz. Ve özellikle de zili açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.